Evet değerli dostlar, bugünkü dersimizde GA je mee, daha doğrusu mee ile kullanılan cümleleri ve kelimeleri göreceğiz. Ga je mee, benimle geliyor musun demek aslında. Hollandaca konuşma dilinde bu çok kullanılır. Bir diğer örneğe bakalım. Ga je mee naar Amsterdam? Ga je mee naar Amsterdam? Benimle Amsterdam'a geliyor musun? Ga je mee naar Amsterdam? Hemen diğer örneğe bakalım. Ga je mee boodschappen doen? Ga je mee boodschappen doen? Benimle manav alışverişine ya da market alışverişine geliyor musun? Hani böyle sebze meyve alışverişi yapılır ya, boodschappen. Hemen diğer örneğe bakalım. Ga je mee op reis? Ga je mee op reis? Benimle seyahate geliyor musun? Benimle beraber seyahat edecek misin? Evet arkadaşlar, Ga je mee. Bir de meenemen var. Onu da bir başka derste görürüz diye düşünüyorum. Ga je mee naar het park? Ga je mee, ga je mee naar het park? Benimle parka geliyor musun? Yani birlikte bir eylemi yapma hareketi için ga je mee kullanılır. Değerli arkadaşlar, sizlerle birlikte Hollandacayı öğreniyor olmak gerçekten beni mutlu ediyor. Kısa ya da uzun veyahut içerik olarak geniş kapsamlı veya dar kapsamlı fark etmez. Sizlerle paylaştığım her videodan sonra sizlerden gelen yorumlar benim için değerli olduğu için tavsiyelerinizi, önerilerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.